Son zamanlarda izlediğim bir video kariyer değişikliği ve kişisel gelişim üzerine çığır açıcı bir bilgiler sunuyordu. Bu videoda hayatınızı değiştirecek adımları nasıl atabileceğinizi anlatıyordu. İşte bu süreçte dikkat etmeniz gereken ana noktalar. bir. Talep gören bir meslek seçin. Gelecekte yüksek gelir elde etme potansiyeli olan ve sizi mutlu edecek bir alanda kariyer yapmalısınız. Bu sürdürülebilir bir gelecekte bir gelecek için önemli bir adımdır. iki. Kendinizi sürekli geliştirin dostlarım. Seçtiğiniz alanda kendinizi geliştirmek için kaynaklar bulmalısınız. İlk olarak kitaplar edinin. Kitap okumayı sevmiyorum demek yerine doğru kitabı bulmaya çalışın. İlginizi çeken konularda en az beş kitap sipariş edin. Bu hem diksiyonunuzu geliştirecektir. Üçüncü adım, online kurslara katılın. Udemy, Shopier gibi platformlar birçok konuda uzman kişiler tarafından hazırlanan kurslar sunar. Bu kurslar bilgi ve becerilerinizi geliştirmek için harika bir yoldur. Dördüncü adım ise YouTube'dan faydalanın. YouTube öğretmeniniz olsun. Boş videolar izlemeyin. Size değer katabilecek videolar izleyin. İlgilendiğiniz alanla ilgili eğitim videolarını izleyerek bilgi edinebilirsiniz. Bu kendi hızınızı öğrenmenizi sağlar. Beşinci adım ve en, en önemlisi planlama yapın. Günlerinizi ve haftalarınızı planlayarak zamanınızı verimli kullanın. Planlı olmak hedeflerinize ulaşmada kritik bir rol oynar. Bir söz vardır dostlar. Planlı bir aptal plansız bir dahi yener. Altıncı adım ise sabırlı olun. Dostlar, zaman her şeyin ilacıdır. Başarı genellikle uzun bir süreçtir. Hemen sonuç beklemek yerine sürecin tadını çıkarın. Her gün yaptığınız küçük ilerlemeler sonunda büyük başarılara dönüşecektir. Bunu da unutmayın. Yedinci adım ise kapanma süreci. Hayatınızın gündemini seçtiğiniz işe odaklanarak sosyal hayatınızı da dengede tutmalısınız. Bu kapanma süreci dediğimiz altı ay olmalı bence. altı ay sonra seçtiğiniz işe odaklanırsanız yemin ediyorum ki zengin olma şansınız var. Ve tabii ki de bu süre zarfında kendinize zaman ayırmayı unutmayın sakın. sekizinci ve en güzeli sonuç ve zafer. Çalışmalarınızın meyvelerini toplamak için sabırlı olun. Başarı elde ettiğinizde iş dünyasında kendinizi daha güçlü hissedeceksiniz. Kendi işinizi yapabilir veya freelance olarak çalışabilirsiniz. Dostlar, bu süreç hayatınızı değiştirmek için bir fırsat. Hedeflerinize ulaşmak için adım atın ve aksiyon alın. Kendinize yatırım yapın. Unutmayın, en değerli yatırım kendinize yaptığınız yatırımdır. Görüşmek üzere, bay bay.